Moskova Havalimanı'ndan selamlar. İkinci yurt dışı seyahatim Moskova olacağı hiç aklıma gelmezdi. Ama oldu. Şu an deli gibi internet arıyorum. Burada hiçbir yerde internete bağlanamıyorum. Çünkü Rusya numaram yok. Ya sim kart almam gerekecek. Ya da başka <laughs> çaresi yok. İnternetsiz duracağım. Deli gibi internet aradım. Bulamadım. En son information vardı orada. Oraya sordum. Kadın böyle ay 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 yaptı. İleride kafe var dedi. Oraya git dedi. Rusça konuşuyor. İngilizce de konuşmuyor. En son bir tane Turkish Airlines buldum. Türk Hava Yolları'nın şeyini. Kadına sordum. O anlattı bana burada internete girilmiyor falan diye. 3.30'da indim. Şu an saat 4.46. Metro kartı almam lazım. Ondan sonra kalacağım otele gideceğim. O oteli de size göstereceğim ama önce şunu göstermem lazım. Kapsül otel. Ben de bunlardan birinde kalacağım. Ama bilgi merkezde. Baksana şuna. Bildiğin kapsül ya. Petersburg'da bunu görmedim. Burada var. Ve şu ileride bir yerde var. Kapsül oteller. Saat 8, 6.30'da metroya bindim. 1,5 saatte buraya geldim. Burası parkın adını unuttum. Yazarım illa abi. Buralara ne oluyor hiçbir fikrim yok. Ama Moskova beni böyle karşıladı. Güzel. Biraz buraya gezeceğim. Çantam sırtımda. Otele 2'de yerleşmem gerekiyormuş. Ben o yüzden akşam gideceğim. Zaten şehrin merkezinde olduğu için merkeze hiç gitmeyeyim dedim. Yarın full orada gezerim. Bugün biraz daha uzaklarda takılıyorum. Şehir merkezinden uzakta. Oradan şehir merkezine akşama doğru geçerim. Hiç uyumadım gece. Yarım saat falan uyudum uçakta. Gittiğimde direkt uykuya dalarım muhtemelen. Ve şu an çok açım. Bir yerde yemek yiyecek yer bulursam yiyeceğim. Şimdi burası Centralny Varota. Central Gate. Burası bir müzeymiş. Ne diyor? Sartnisyon Müzeyi. Sanırım bu Visplatta. Ücretsiz herhalde buraya giriş. Lak diye girdim.
Плати, что-то мне не говори.
Korktum. Bakın böyle bir yer. Tam şey yani. Manitanı al gel. Sanırım şurası müze girişi. Ama ben Petersburg'daki burada müzelerin çoğunu gezmeyeceğim. Petersburg'da çok fazla müze gezdim. Abi müze yani gına geldi. 2-3 tane merak ettiğim müze var, oralara gideceğim. Oğlum burası çok güzel lan. İleride müzik çalıyor. Aa bakın şurada kaleye gideceğim şimdi. Kale var orada. Müzikle değişen su. Eskiye. Wow. Burası son geldiğime göre bayağı ısınmış ya. Atılmadan bayağı önce <laughs> oldu. Şu an hava sanırım 15 derece falan tahminimce. Şu var ama biraz üşütüyor bu da. Eylül'ün sonuna geldik. Soğuk olması normal. Daha sıcak havalarda gelmek isterdim. Bir gün Petersburg'a beyaz geceler için gideceğim ama. Yenler burada büyük mevzu dönüyor ha.
Fıtı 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 fıtı.
Film çekiyorlar ya lan. Buranın ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. O kadar rastgele geldim ki buraya. Üniversite mi lan acaba? Bakın şurada film araçları var. Kanal bilmem bir şey yazıyor. Bakın ne buldum. Şu an gidip basasım var da çok yorgunum, çok açım. Devam yürümeye. Şu an fırın da açıksa market arıyorum. Da marketin şu an açıldığını sanmıyorum. Saat daha 9 bile değil. Fırın arıyorum ama bulamıyorum. Şimdi pazar buldum. Bir de yanında süpermarket var galiba. Şurada. Geçen sefer Rusya'ya geldiğimde bunu denemeyi çok istemiştim ama deneyememiştim. Şimdi deneyeceğim. Bilmiyorum. 400 milim Americano ve bu adını bilmediğim şey. Bakayım. Yani içinde ne var bilmiyorum. İnşallah domuz yoktur da. Ve bu 260 yani 80 lira falan yapıyor. Gayet uygun. Ama bunun içinde ne var bilmiyorum ama güzel. He diyenlerim, burası da İzmailovski Park. Burada ne cacık var hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Fıtı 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 fıtı. Aa, Luna Park var lan. Biz buradayız. Şöyle düz gitsek Luna Park'a gidiyoruz. Hadi gidelim. Ana. Burada tren rayı var. Oo, yol çok güzelmiş. Ve tren geliyor oradan. Ay, ne yapıyorlar lan bunlar? Aa, bakın burada bisiklet kiralayıp bisikletle geziyorlar. Bizim Eymir Gölü gibi bir yer ya. Ankara'daki. Şimdi şöyle şuradan bir ormana gireyim bak. Öyle bir şey gördüm ki daha demin kaydı açmadım. Bak gidiyor abla. Abla kayak yapıyor ama tekerlekli lan bu. Hile lan bu. Ben Petersburg'da maşale yapmıştım, hatırlarsınız belki. Onun gibi ama tekerleri var yani. <laughs> İyi. Garip eski bir bina buldum. Güzelmiş ama bak abla geri geliyordur, gelsin bir. Çekeceğim onu. Vay. Reis ya. Bu abi biri mi?
Bu abi biri mi?
Lan burası tam aileyle gelinecek bir yermiş ya. Herkes çocuklu, analı babalı. Oğlum dönme dolaba bakın lan, çok yüksek.
Yani şu ortadaki aslında bir ada. Muhtemelen yapay olarak yapılmış da. Etraf tamamen su. Ortada o kalmış. Yeğenlerim, sanırım bir homeless buldum. Ulan bir şey diyeyim mi? Hava şu an soğuk. Ben Ankara gibi olur sanıyordum da. Değilmiş şu harbi, hava harbi soğuk yalnız. Öğlen oldu, ben hala üşüyorum. Ya üşümüyorum da. Böyle nasıl diyeyim, tam bir bahar havası ya. Sonbahar havası. Kışı başlama havası diyeyim ya. Şimdi yeğenlerim, Rusların çakma McDonald's'a geldim. Petersburg'dayken buraya gelecektim de vaktim olmamıştı hiç. Burada şöyle yapıyorlar. Bizim Türkiye'deki gibi menüler yok. Direkt hepsini kendin seçiyorsun. Chicken, tavuk, patates, kola. Ya Ice'i sordum. Anlamadı. Ice ne diyor bana. Aptal eşek. Burası 316 ruble. Bu da 124 lira falan yapması lazım. Bence bizim oradakiler daha iyi. Bir de burada kendileri getiriyorlar. Ben oturdum. Bana dedi ki kadın, şunu verdi bana. Oturtturdu beni. Dedi sen otur ben getireceğim dedi. Bakayım hamburger nasıl. Bizim Türkiye'dekiler daha iyi bence. Bir de burgeri denemek istiyorum, Burger King'i. Ben yemeği yiyeyim, görüşürüz sonra.